Ben geldim. Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir kolektif bizi bekliyor. Genel bir açılım yapacağız. Dün e, yapamamıştık. Ee, yoğunluk, ciddi anlamda bir yoğunluk var. Hepinize çok çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, şimdi e, bir dün akşam gece içtiğim e, kahveye niyet almıştım. Bir de sabah içtiğim kahveye niyet almıştım. Bunların ikisinden e, tek bir videoda kolektifimizi açacağız. Ee, YouTube'a özel bir kolektif. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, videoyu yükledikten sonra sağ alt köşede zaten abone ol diye bir e, buton çıkacak. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, abonelerimize özel açtığımız bir kolektif diyoruz ve e, kolektifimize yeşil renkle başlıyoruz. Öncelikle bu kişiye e, şöyle göstereyim. Siz de görürsünüz. Bakın sırt dönmüşsünüz. Hani de insanın yeter artık dediği bir nokta vardır ya. Siz yeter artık dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz burada. Ve o kişi sizin arkanızdan geliyor. Bakın bir dur bir dinle der gibi bir hali çıktı. Ee, yirmi altı rakamı veriyor burada. Ya da altı, altı gün içerisinde de olabilir. altı gün içerisinde de olabilir. Ben yirmi altı e, rakamı gibi gördüm ama hani yeter artık, hani senin yalanın, dolanın, işte e, beni kandırmalarından bıktım der gibi artık e, kısasa kısas resti çekmiş koymuşsunuz. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Benim aslında e, sizden görmek istediğim tablo şu. Niye biliyor musunuz? Bakın sağ tarafa doğru yaklaştırdığımda e, yönünüzü dönmüşsünüz. Tamam, dinliyorum seni. Hani söyle ne söyleyeceksen söyle. Bakın şurada da yirmi sekiz rakamı var. E, şu köşede de on üç rakamı çıktı. Yani on üç güne kadar ikili ilişkide netleşme olacak. Netleşme olacak. Ee, hani ne diyorsan söyle. Artık hani e, yoruldum. Eğer hani bana bir net bir şekilde gelmeyeceksen ben başkasını tercih edeceğim gibisinden ya da e, bunu açık açık hani başkasını tercih edeceğim gibi demeyebilirsiniz ama hani ben de ona göre yoluma bakacağım gibisinden e, bir gözdağı verme gibi bir e, durum söz konusu. Aslında bu kişide şu anda ne çıkmış biliyor musunuz? Bakın şuradan da görebilirsiniz. Kaybetme korkusu. Bakın uzun zamandır bu çıkmıyordu. Farkında mısınız? Kaybetme korkusu. Net bir şekilde size karşı bir kaybetme korkusu yüklenmiş olarak gösteriyor. Çünkü siz bu kişi için gözyaşı dökmüşsünüz. Yani e, fazlasıyla çabalamışsınız. E, ve fazlasıyla çabaladığınız için de şu an elinizden e, hiçbir şey yapmak gelmiyor. Hani ne yapacaksa karşınızdaki kişi yapsın der gibi de bir haliniz çıktı. E, şu kısmı anlattık zaten. E, hatta harf enerjisi de verelim çıktığı kadar. Y V gibi bir harf var şurada. E M gibi bir harf var. Ondan sonra Y, M, bak şurada V, Y gibi bir harf çıktı. on üç rakamı şurada çıktı. <clears throat> Şurada R gibi bir harf çıktı. Şurada çıktı o da. Şurada da R harfi var. Başka bize vereceği bir harf bakıyorum. Hatta şu tablodan bir tık daha bir yorumlamam gereken bir yer var. Üstüne gelmiş ama şurada da A harfi gibi bir harf var. İsminde veya soy isminde bu harfler olabilir. Ee, yani erkek e, dinleyenlerim için de karşı taraftan da niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi benim falımı e, yoğunluklu olarak dinleyen, kolektiflerimi dinleyenler bunun ne anlama geldiğini bilir. Beyaz bir anahtar aranızdaki olay çözümlenmesinden bahseder. on üç gün içerisinde bir olay çözümlenmesi yaşanacak. Bu arada şurada da T harfi verdi bize. Ee, şurada bir şey görmüştüm. Şurada. Hı. Şu T harfinin üstünde bir telefon sembolü var. Telefon ve telefonun arkasına. Önce telefon, telefonun önünde böyle bir sert bir konuşma veya sert bir yüzleşme olabilir ama e, arkası aydınlanmaya çıkacak. Yani gene e, sizin alttan girip üstten çıkacağı e, bir süreçten bahsediyor. Hasta gene yatıyor. Üç kolektifimizden beri hastanın hala yatışı gösteriyor arkadaşlar. Ama yavaş yavaş temize doğru gidiyor bu hasta. Onu da söyleyeyim. Hani ilk iki falda e, bunu bu, bu terimi kullanmamıştım. Ama yavaş yavaş temize doğru gitmesi çıktı. Şöyle hafiften birazcık daha çeviriyorum. Sizin sıkıntınız üçüncü kişilerle alakalı, üçüncü kişilerin araya girmesiyle alakalı, üçüncü kişilerin laf sözleriyle alakalı olabilir. Ya da ya siz ya karşı taraf böyle üçüncü kişiden aldığınız akıllarla bunu ilişkinize yansıtıyor olabilirsiniz. Çünkü burada gösterilen bana net bir şekilde o. Ama e, hani konuşup halledebileceğiniz şeyleri kavgayla hırçınlaştırmışsınız. İki taraf... Aa, no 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 sakın. Sakın düştü. Durun canlar. Durun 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 durun. Hani iki tarafta inatlaşmış. iki tarafta gurura dönmüş artık. Ee, bundan kaynaklı aslında bir şeyler oturmuyor. Şöyle bir sizden çok özür diliyorum, düştü. Şöyle tekrardan eski moduna getireyim. Şöyle. Özellikle şurada bir kadın silüeti benim dikkatimi çekti. Sizin de çekti mi? Kafanızı sağa doğru eğin. Ee, açık tenlerde bir kadın isminde veya soy isminde A harfi olabilir. Şurada e, şöyle sileyim bir dakika. Ee, şu çene kısmında ya da çene ile yanak arasında bir iz, bir ben, bir leke gibi bir şey var. Ee, yirmi beşi gibi vade vermiş. Bu kadınla alakalı bir e, ters düşme gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. Şimdi Şöyle birazcık yakınlaştıracağım. Şöyle yapayım. Şu silüeti gördünüz mü? Tombik, saçları şey, gözleri yuvarlamsı, dudakları ufak gibi böyle ya da böyle büzerek konuşuyor ağzını. Böyle bir kadın silüeti çıktı ikinizin arasında. Sanki bu kişiyle konuşmuş olabilir. Ee, böyle goy goy yapmış olabilir. Çünkü bu kişide birazcık goy goy enerjisi var. Hani e, yurt dışından izleyen müşterim var. Hani goy goy enerjisi dediğimiz şey e, herkese bir e, mavi boncuk gibi bir şey. Hani kimse, hiçbirinin arasında duygusal bağlantısı yok. Ama e, sohbet, muhabbet, goy goy yapma dediğimiz olayımız var. E, ve bu kişi e, böyle goy goy enerjisiyle, duygu enerjisi ve bağlantı enerjisi çalıştırmadı bu arada arkadaşlar. Bir kadınla bir yüzleşme yapacaksınız. E, saçları uzun, kıvırcık veya dalgalı olabilir. Koyu renk saçları var. E, zayıf bir kadın, çenesi sivri veya da burnu, dudakları, yani şu kısımda bir sivrilik var. Kendiniz de görebilirsiniz bakarken. Böyle bir kadınla bir yüzleşme yapacaksınız. Ya da bir akıl alma gibi bir şey de olabilir. Ama daha çok buradaki e, kumral veya esmer tonlarındaki erkekle alakalı olacak diyor. E, ve bu kişi bu erkeği istemiyor. <clears throat> Özür dilerim. E, bu kişinin arkasında bir kalp sembolü çıkmış. Bu kişiyle ya uzaktasınız ya uzak mesafe ilişkisi ya da uzaktan gelecek gibi de bir şey olabilir. Çünkü bu kişinin sizin yanınıza gelme isteği ve düşüncesi çıkıyor. Şuradaki kadın silüetini gördünüz mü? Çok net görmeniz lazım. Saçları kısa. Ama bakışları bana çok samimi gelmedi açıkçası. Yani sizin çevrenizde şu anda saydığımda üç tane dost görünümlü şeytan çıkıyor. Siz bu kişileri dost olarak görüyorsunuz. Bu aileden de olabilir. Ama dost değil arkadaşlar. Hani şöyle yap böyle yap derken bile içinde kıskançlık ve hasetlik var olarak gösterdi. Aa, şurada bir şey veriyor. Dur kız, bu ne böyle? Dur birazcık yukarıya doğru çıkartayım aşkım. Çiçeklerim benim. Hadi. Şöyle. Heh. Yeniden de sevebilirim. Şu an içimden geçen şarkı da bu. Akdeniz. Aa, bu ne kız? Dur. Dur şu tabloyu ben şöyle bir yakınlaştıracağım. Dur. Şimdi. Şunu gördünüz mü? Bakın. Şöyle kafanızı sağa doğru çevirin. Hatta sola doğru çevirin, daha net görürsünüz. Gözünde problemi olan ya da gözlük takan birisi. Ee, ya, ay dur. Yaşlı bir kadın olabilir bu. Erkek simalı çıktı çünkü. Bu bir aile büyüğü olabilir. Ee, bu kişiyle bir gerginlik yaşama gibi bir şey var. Dikkat uyarısı verdi. Ee, şurada karşınızdaki kişiyle yüzleşme var. Şurası hoşuma gitti. Size bir şey uzatıyor. Bakın iki üç faldır bunu görüyoruz. Bak üstünde de kalp sembolü var. Resmen bir zeytin dalı, bir hediye, bir bir şey uzatıyor size karşı. Ve bu çok net çıkmış. Ve bunun arkasında şu anka kuşunu gördünüz mü? Bakın şuradan şöyle geliyor. Anka kuşunun kanatlanması. Hatta bakın yan tarafta da siz duruyorsunuz. Bak.
Resmen e, küllerinizden doğacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bir gönül alma var. Minik bir e, şey çıktı. Elma çıktı. Elma gönül almadır benim falımda. Nettir, değişmez. Ama bu şey gibi düşünmeyin. Bakın e, herkesin duru görüsü farklıdır. Yani elmayı sana çiçek olarak gösterir. Şey, gönül almayı sana çiçek olarak gösterir. Bana elma olarak gösterir. Başkasına karpuz olarak gösterir. Herkesin bir falda gördüğü şeyler farklıdır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, baykuş çıktı. Stok enerjisi çalıştırıyor. Ee, yani beraber olsanız da stok enerjisi çalıştırıyor. Çünkü bu kişide size karşı kıskançlık var. Karşınızdaki erkekte. Sizi e, ciddi şekilde kıskanıyor olarak gösteriyor. Ama e, işin garip noktası ne biliyor musunuz? E, sen de bir tercih kapısına gideceksin. Bak şurada bir sırt dönme var. Kumral esmer tonlarında bir erkek. Şurada bir yön dönme var. Bak buradakiyle buradaki erkek farklı. Sen de bir karar noktasına gireceksin gibi duruyor. Biri seninle ilgilenen birisi de olabilir. Aklını karıştıracak birisi de olabilir. Bilmiyorum. Bu açık tenlerde etine dolgun bir erkek, saçları çok bir erkek değil. Bu kumral esmer tonlarında bir erkek. Bundan daha zayıf bir erkek olarak çıktı. İki kadın da sensin ama erkekler farklı. Bu bir yasak ilişki tarzı da olabilir ya da sizle ilgilenen birisi de olabilir. Hani bir karar noktasına gideceksiniz. Şu an kafanız karışık ve araftasınız olarak gösteriyor. Araf çalıştıracaksınız olarak gösteriyor. Bir şeyleri ağırdan alacaksınız. Bakın ağırdan alma. Yani e, bakayım o bana ne verebiliyor, bu bana ne verebiliyor mantığında, anladınız mı? Bakın şurada kumral esmer tonlarındaki erkekle bir konuşma yapacaksınız. Ee, ama tekrar yine de kafanız karışık. Şurada bir yirmi sekiz rakamı vermiş. Çok net vermiş hem de bak iki ve sekiz rakamını çok net vermiş. Ee, bunun arkasına da artık karar noktasına, şuradaki karar noktasına geliyorsunuz olarak gösteriyor. Kalbinizin sesini mi dinlersiniz, mantığınızın sesini mi dinlersiniz bilmiyorum ama vereceğiniz karar e, sizin için hayırlı bir karar olarak gösterdi. Yani bu ayın sonuna kadar bir karar noktasına gelinecek olarak gösteriyor canlarım. Bakın elinizde resmen bir kuş uçuruyorsunuz. Gördünüz mü bak? Bir kuş uçuruyor. Bir e, bu şeydir biliyor musunuz? Bakın yirmi yedi rakamı vermiş bunun üstünde de. Bu şeydir. Mesela cezaevinden falan çıktıklarında da hani insanlar böyle güvercin uçurur. Yani bir şeyin özgürlüğü, bir şeyin e, beklediğiniz bir hedefi olduğunda e, kuş uçurma. Bu kuş uçurma hayırlı bir şeydir. Onu da söyleyeyim. Çünkü önü arkası aydınlık olarak çıktı. Ben şurada gelinlik gördüm. Siz ne gördünüz bilmiyorum. Şu kafa, hatta şöyle yapayım. Bak süzülüyor. Bak şurası kafa kısmı. Şurası saçlar. Şu gelinlik. Bak. O kadar net çıkmış ki. Bakın kuşa doğru bakıyor. Bir kişi size resmen o kuşu uçuruyor. Bu gelinliği neye yorabiliriz? Bir teklife yorumlayabiliriz. Size ciddi hamleyle gelecek bir şeye yorumlayabiliriz. Çünkü e, şurada bal kabağı çıkmış. Bal kabağı aydınlanmadır. Hatta bu şeyde de e, hikayelerde falan da böyle bal kabağı aydınlanması olur ya. Onun gibi bir şey. E, evliler için hane içi toparlanmaya da yorumlayabiliriz.
Bu tablo bence manifestlenecek bir tablo. Kesinlikle çok hoşuma gitti çünkü. Bak hatta gelinlik sembolü şurada da çıktı. Şu. Ama siz kararsızsınız bak. Yıldız düşmesi çıktı bir de. Kararsızsınız. Hani bu kişi tamam gönülden istiyorsunuz ama size ne verebilecek? Hala e, kafanızda bir sürü soru işareti çıktı çünkü. Yani ne yapacağınızı bilmediğiniz bir e, süreç olarak gösteriyor. Ama e, belki şu anda m, kararsızsınız ama bu kişi sizin için hayırlı. Yani vereceğiniz karardaki kişi, yönünüzü döneceğiniz kişi sizin için hayırlı olarak gösteriyor. Hane içinde olanlar için de şunu söyleyebilirim. Toparlanma sizin hayrınıza olacak olarak gösteriyor. Çünkü e, sizin kötü olmanızı bekleyen, sizin ayrılmanızı bekleyen, sizin birbirinize düşmenizi bekleyen o kadar çok insan var ki size anlatamam. Hemen şöyle bir bakayım. Bir dakika. Şura kaldı. Şu silüeti görüyor musunuz? Elmacık kemikleri belirgin, yüzü yuvarlak bir kadın. Sağ tarafında bir ben, bir iz, bir leke gibi bir şey var bak kadının. S Ş gibi bir harf çıktı. Şurasında bir kalp sembolü çıktı. Yani enerji alamadım bu kadından niyeyse. Neyin nesi bilmiyorum. Ama enerji alamadım. Sanki bu kadının e, sizin hayatınızdaki kişiye karşı bir ilgi veya duygusu olabilir. Dediğim gibi erkekler de karşı taraftan niyet alabilir arkadaşlar. E, bu kadının bir şaşkınlığı var. Hani nasıl olur der gibi. Bak şaşkın şaşkın bakıyor. Erkek sırtını dönmüş sanki. Yönünü başka yer. Bak meşale yanmış, gördünüz mü? Yön belirlediği bir yerde resmen meşale yakıyor. Bak atıl kurt. Kurt, kurt güçlenmedir her zaman. Onu da söyleyeyim. Ama bak buradaki erkek resmen bu kadına sırt dönüyor. Sırt dönmesi bu kadını şoka uğratıyor. Onu da belirteyim. Ee, bakalım başka gözümüzden kaçan da bir şey olsun istemiyorum. Zaten vaktimizi tamamladık. on beş dakikalık açacaktım bugün. Tamamdır. Falımız güzel çıktı. Şu gözlük çıkmış şurada burada. Hani gözlük. Bu ne biliyor musunuz? Bakın hemen yani gerçekten duru görümde içimde doğanı söylüyorum. Bak gözlük. Şu kadının gözetlemesi gibi bir şey. Çünkü gözlükler siyah çıkmış. Hani diyeceksin gözlük beyaz olur mu? Evet olur. Beyaz gözlük de çıkabilir. Bu fal arkadaşlar. Gözetlemesi gibi. Sanki gözetleyip bir açık bulmaya çalışacak. Açık bulmaya çalışacakmış gibi. Çalışacak gibi. Dikkatli olun.
Yani e, ben yanıyorsam herkes yansın mantığında, anladınız mı? Yani böyle bir şeyi e, bu kadının eline vermeyin derim. Ama bu kadın da aslında masum. Yani bu kadını da kızamıyorum. Şöyle döndüreyim. Hani e, bu kadının da suçu yok aslında. E, hani çok da şey biri değil yani, öyle tamam enerji alamadım ama hani böyle ezilmiş, bu siz de olabilirsiniz. Yani ezilmiş, hor görülmüş, sevilmemiş, e, sevgi çok görülmüş bu kadına. Hani böyle bir avuç sevgi dilenirsin de alamazsın ya, onun gibi bir şey. Yani içim cız etti niyeyse. Üç rakam var, üstünde bir T harfi var. Ee, bunu şeye de yorumlayabilirim. Ee, devletle alakalı bir şey bekleyenler varsa e, üstü çok tertemiz çıktı. üç hafta içerisinde bir e, belge evrakla alakalı bir aydınlanmada yaşayabilirsiniz. Canlar, aldım kabul ettim dengesini unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, bence falımız çok güzel ve ayrıntılı, detaylı bir şekilde çıktı. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.